Kredi kartı borcumu eskiden düzensiz ödediğim bir dönem olmuştu. Kredi notumu nasıl yükseltirim diyor Akif Bey. Akif Bey şöyle söyleyeyim. Kredi notu önce nedir onu hatırlatalım. Her birimizin kredi kullanan, kredi kartı kullanan herkesin bir kredi notu var. Biz bankaya gittiğimiz zaman merhaba ben geldim kredi çekmek istiyorum dediğimiz zaman baktıkları temel şeylerden biri oluyor. Tek şey değil. O yüzden kredi notumuza gözümüz gibi bakmalıyız. Ama dönemler oluyor ki düzenli ödeyemiyoruz, hayatta her şey hepimiz için. O zaman ne oluyor? Kredi notumuz düşüyor. Şimdi Akif Bey'inki düşmüş. Diyor ki ne yapacağım? Bunun tek ve en güzel ilacı zaman. Ne yapacaksınız? Zaman içerisinde bu düzelecek. Neler yaparsanız? Bir, gününde ödeme. Yani ne öncesinde ne sonrasında tam kartın ekstresi geldiği zaman, tam kredinin ödemesi geldiği zaman mutlaka ne yapın edin? Gününde ödeyin. En kötü asgarisini biliyorsunuz kredi kartlarında. İkinci olarak eğer siz çok krediye başvurup kendiniz yeni krediler alırsanız bu da sizi daha riskli gösteriyor. Çok basit bir mantık yapalım. Çok kredi alan insanlar çok riskli olabilirler diye düşünülüyor. Ya da eğer sizin borcunuz çok yüksekse, çok büyük borçlarınız varsa o zaman da size daha riskli diye bakabilirler. Ama temelinde zamanında ödemek var. O yüzden zaman her şeyin ilacı. Ben sizin bu sene notunuzu yükseltebileceğinize gönülden inanıyorum. Yeter ki karar verin.